Evet arkadaşlar, bugün Avcılar'ın maçı vardı. Avcılar Spor'un maçı vardı. Şimdi göstereyim. Ege Gökşen, Uygar Altınay, Çınar Özdemir, Buğra, Enes, Mehmet Kerem, ondan sonra Tarık Uysal, Ali Osman, Çınar Eymen, Muhammed Ali, Kalede de kale ay konuşamadım. Kalede de ben. Yani biz okulda böyle kendimize itaat ediyoruz. Yani söylüyoruz, konuşuyoruz. Bana Mert Günok diyorlar. Ben kaleciyim. Ha bir de Dağhan var. Orta sahada da oynuyor. Bu arada Tarık Uysal orta sahada olduğu için onu sağ beke alabildim. O yüzden. Şimdi maçımıza bakalım. Biz tabi Avcılar Spor'uz ama oyunda öyle yapma şansımız olmuyor. Biz Aberdeen'e Avcılar diyelim. Oo, rakibimiz zormuş. Celtic. Zorlayıcı bir takım. Kaç maç varmış? yirmi iki maçta bitiyormuş lig. Ligimize başlayalım. Ligin lig başladı. Lig başlıyor işte, öyle diyeyim. Hakem topu aldı. Avcılar Spor ile Chelsea. Avcılar Spor ile Chelsea karşı karşıya geldi. Taraftarlar sabah sabah geldi. Birazdan maça başlayacağız. Isınmalar tamam ve Avcılar Spor'un stadında birazdan ilk düdük, maç başladı. Son Çınar Eymen, Ali Osman verdi. Enes. Enes verdi. Ege Gökşen. Şimdi Muhammed kaptırdı. Macon.
Nicolas Kühn. Bir saniye, ben bir şey yapacağım. Kamera açısından. Jota ve son anda Muhammed. Şimdi çıkalım. Buğra. Gökşen. Muhammed pası gitmedi. Nicolas Kühn. Mayada. Mayada. Mayada geçti, aradan verdi ve son anda uzaklaştırdı. Sanırım Tarık'tı o. Jonatin. Kühn. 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 Angeles. Çekti. Hatate. Hatate vurdu ve son anda Hasan. Harika bir kurtarış. Çok iyi kurtardı. Hatate. Ay Hatate diyorum. Hasan. Müthiş bir kurtarış. Hasan sevincini böyle yaşadı. Varnegles. McCowen. McCowen. Hatate. Şimdi McCowen'a doğru gitmedi. Enes verdi. Uygar. Orada Buğra, Gökşen, Çınar Özdemir. Özdemir gitti. Verdi. Uygar. Uygar Altınay gitti. Uygar Altınay. Uygar Altınay verdi. Çınar Özdemir çekti soluna. Çınar Özdemir açı buldu. Şimdi şut. Direkten ardından bir şut daha gol. Top ağlarda. Ege Gökşen. Topu ağlara attı. bir sıfır öne geçiyoruz. Avcılar Spor öne geçti. İşte Çınar Özdemir'in pası. Mehmet Kerem şutu direkten döndü. Ardından Ege Gökşen'e düşen topu da Ege Gökşen vurdu ve topu ağlara yolladı. Zorlayıcı bir rakip. Mandea. Emirhan. Emirhan dedim işte, Ali Osman.
Bazen ben de karıştırabiliyorum. Bu arada Buğra. Buğra. Buğra son anda bir müdahale. Engels. Maeda. Hatate ve son anda Çınar Eymen. Bu arada Ali Osman'ın tehlikeli bir dokunuş. Angels Uygar'dan top aldı. Hatate'ye verdi. Hatate. Jota. yedi numaralı isim. Sağına çekti. Yani gerisine çekti. Şulump. Verdi. Hatate. Geri pas. Maykoven. Şimdi Mande. Mande. Şut! Dışarıya gitti. Maykoven. Dikkat edelim oralarda. Maykoven iyi şutlar atar. Taraftarımız beş bin kişi. beş bin kişi miydi hatırlamıyorum. Bu arada atak yapıyoruz şimdi. Muhammed. Ortaladı şimdi. John Tons. Engels. Mande. Engels. Aren Engels. Mande. Engels. Döndü. Geçitmeyelim ve Melih. Yani Çınar Eymen. Ve ilk yarı bitti. Öndeyiz. Kadro düzeyine bakalım.
First half from our boys. More action from the second forty-five coming soon.
Çınar Eymen birazcık hem morali hem de ayağı biraz sakat. Şu anlık oyuna, oyuna birilerini almıyoruz. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarı başladı. Aren Angels, Luka McCowen, Hatate, McCowen ilerledi. McCowen ve Hasan. Dikkat edelim bu arada. Hasan çok iyi çıkardı. Hasan Çiçek.
Bazen böyle şeyler olabiliyor. Ege Gökşen. Şimdi Muhammed verdi. Buğra çalımını attı, verdi. Ege Gökşen. Ege Gökşen vurdu, dışarıya gitti. Kaleye çok yaklaştı top. Hatate. Engels. Johnston. Schulp. Engels. Nicolas Kühn. Hatate verdi. McCowan. Yerden Maydana geçirtmedi. Çınar Eymen harika bir baskıyla topu aldı. Oyun kuruyoruz şimdi. Enes. Verdi Uygar. Uygar gönderdi ama yavaş bir pas. McCowan. Naroki. Orada Gökşen'e doğru gitmedi. Johnston. Hatate. McComb. Şimdi Mehmet Kerem aldı. Buğra. Ay Buğra diyorum. Çınar Eymen. Ay ne Çınar Eymen'i ya. Baya karıştırdım. Neyse Çınar Özdemir. Özdemir gitti. Açı aradı. Özdemir. Özdemir ayak dışı. Kafa vuruşu. Dışarıya gitti. Ayak dışı pasında. Bu arada offside. Offside'da kaldı Uygar Altunay. Hatate. Paul Bernardo ayak dışı bir pas. Nicolas Kühn. Şimdi John, John Tons vurdu. Dışarıya gitti.
Emirhan. Forrest. Forrest gitti. Forrest. seksen beşinci dakikada topu ağlara yolladı. Hasan tepkisi. Forrest attı. bir bir oldu. Bir gol lazım galibiyet için. Enes pasını gönderdi Muhammed. Enes hızlı paslaşma Buğra. Buğra verdi Enes. Enes Buğra verdi. Şimdi Gökşen. Gökşen. Ege Gökşen vuramadı. Forrest. Aradan bir pas. Dikkat. Dikkat. Aman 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 aman. Atalım diyecekken golü yedik. Maalesef ki sanırım yenileceğiz. Çınar Eymen büyük bir düşünce altında. Böyle vurdu, top ağlara yolladı. Maeda. Son bir şans. Şimdi Uygar. Uygar hata çıkacakken hakem neden bitirdiğini anlamadık. Rakip seviniyor. Celtic'liler seviniyor. Maalesef ki yenildik ama bir sonraki maçta kazanacağımıza inanıyoruz. Görüşürüz. Bay bay.